Gümrük kapısından bir Fransız, bir İngiliz, bir de Türk geçmek için bekliyorlarmış. Gümrük görevlileri valizleri kontrol etmeye başlamış. Önce İngiliz'in valizine bakmışlar. İçinden yedi tane don çıkmış. Niye yedi tane diye İngiliz'e sormuşlar. İngiliz demiş ki haftanın yedi günü var. Pazartesi, salı, çarşamba diye saymış. Hepsi için bir tane yani. Adamlar şaşırmış. Oğlum yedi tane don ne lan? Neyse. Sıra Fransız'ın valizine gelmiş. Açmışlar bakmışlar sekiz tane don. Aha demiş görevliler. Yediyi anladık da sekiz niye? Fransız pazartesi, salı, çarşamba her gün için bir tane. Bir de ne olur ne olmaz diye bir tane de fazladan aldım demiş. Bizim çalışanlar şok. Vay be, adamlardaki medeniyete temizliğe bak. Tabi en son bizim Türkiye gelmiş. Valizi bir açmışlar on iki tane don çıkmış. Bizimkiler şok. Ne varsa bizim insanımızda var. Peki demiş neden on iki tane? Bizim Türk de yapıştırmış cevabı. Ocak, Şubat, Mart her aya bir tane değiştiriyormuş. Ne? Bence komik.